T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Cemil Tokpınar'ın yazdığı Bediüzzaman'ı Tanıyor Muyuz başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Bugün büyük mütefekkir, müellif ve mücadele adamı Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin vefat yıl dönümü. Çok bereketli ve dolu dolu geçen bir ömrün arkasından dünyaya veda edeli altmış bir yıl olmuş. Onun ülkemizde ve dünyada tanınması ve eserlerinin okunmasıyla ilgili çok sevindirici ve müjdeli haberler olsa da bu başarılması gereken seviyenin yanında çok yetersiz. bin dokuz yüz doksan dört yılında Yeni Asya Gazetesi olarak külliyattan her ay bir cildi hediye olarak vermeyi planlamış ve bunun için Türkiye'deki gazete okurlarına yönelik profesyonel bir anket yaptırmıştık. Burada Bediüzzaman Said Nursi ismini duydunuz mu sorusuna cevap verenlerin yarısı evet, yarısı da hayır demişti. Belki bazıları bardağın dolu kısmına bakmak isteyebilir. Ben boş kısmına bakmıştım ve bu sonuç çok ağrıma gitmiş, çok üzülmüştüm. Oysa basit bir sanatçı neredeyse herkes tarafından tanınıyordu. Üstadı tanıtmak, eserlerini okutmak için neler yapmalıyız diye planlı, ısrarlı ve sürekli programlar yapmalıydık. Maalesef bu alandaki çalışmalarımız yetersizdi. Kitlesel anlamda başarılı olabilmek için mutlaka sanat ve iletişim dilini çok verimli bir şekilde kullanmalıydık. Ne acıdır ki böylesine muhteşem bir mücadele adamının vefatından ancak elli yıl sonra hayatı sinemaya aktarılabilmişti. iki bin on yılında vizyona giren Hür Adam filmi geniş kitlelere tanıtım açısından iyi bir başlangıçtı ama yetersizdi. Bugüne kadar birkaç sinema filmi, belki elli iki bölümlük bir dizi çekilmesi gerekirdi. Yapmadık, yapamadık. Onu tanımanın hakkını veremedik. Onu ve eserlerini cihana duyuramadık. Ondan istifade etmenin bedelini ödemedik. Belki boş işlerle veya yetersiz çalışmalarla zamanımızı geçirdik. Onu tanıtamadık derken kendimiz ne kadar okuduk, ne kadar tanıdık, ne kadar anladık ki? Oysa onu tanıyıp modellemek, hayatını ve hatıralarını rehber edinmek gerekmez miydi? Maddi hayatı kadar belki daha derin ve çarpıcı olan manevi hayatını öğrenip sevgisi ve aşkıyla dolup taşmalı değil miydik? Onu tanımak ve sevmek, hayatının neticesi ve meyvesi olan Risale-i Nur'u da okuyup anlamaya vesile olmaz mıydı? Öyle inanıyorum ki onu iyi okusak, iyi tanısak, eserlerini daha çok önemseriz, daha çok severiz, daha çok anlarız.
Belki de bu kimilerine hiç de akli ve ilmi gelmeyecektir. Bir eseri anlamak için onun yazarını tanımak niçin gereksin diye düşünenler olacaktır. Gerçekten de Risale-i Nur'u anlamak için Bediüzzaman Hazretlerini tanımak ve sevmek fazla akli ve ilmi değildir. Ancak akıl ve ilimden çok hali, vicdani ve hissi bir gerçektir. Onu tanıyan, seven ve şevkle eserlerini okuyan birçok insan, fazla tahsilleri olmadığı halde okumuş nice insanın bilemediği imani gerçekleri öğrenmiş, çevresine ışık saçmışlardır. Risalelere sevgiyle sarılmışlar, onu anlamayı kendilerine dert edinmişlerdir. Evet, bir insan tanıdığı ve sevdiği kimsenin yazısını, eserini daha bir arzuyla okur. Ondan istifade eder. Hissen hoşlanmadığı bir kimsenin eserlerine de soğuk ve uzak olur. Bu açıdan yaklaştığımızda Bediüzzaman Hazretleri bütün ruhu canımızla sevip sayacağımız bir ulu şahsiyettir. O, asrın söz sahibi müceddididir. Çünkü onun ilimde, imanda, ahlakta, takvada, ibadette, zikir ve itaatte, hizmet ve mücadelede, sevk ve idarede emsali yoktur. İlmi seviyesi tartışılmazdır. Çağının bütün alimleriyle münazara etmiş ve hepsinde galip gelmiştir. Takvada, ibadette o kadar ileridir ki tüm sıkıntılara rağmen nafile dahi olsa namaz ve evratlarını terk etmemiştir. Bir taraftan ibadetin en yüksek mertebesindeyken, diğer tarafta da her türlü şer güçlerin engellerine karşı tarihte emsalsiz bir hizmeti organize etmiştir. Peygamber Efendimizin alimler peygamberlerin varisleridir hadisine layık olmuş, veraset-i nübüvvet ve velayet-i kübra makamında olan bir şahsiyettir. Rüyada bir hitabe başlıklı hatırasında anlattığı gibi geçen asırların mümessillerine niçin hesap vermiştir? Çünkü asrın temsilcisi seçilmiştir. Bir rüyayı sadıkada meşhur Ağrı Dağı infilak ederken ona icazı Kur'an'ı beyan et diyerek emreden mühim bir zat kimdir? Belki peygamberimizdir. Belki Hazreti Ali'dir. Büyük bir makamın görevlendirdiği şahıs elbette büyüktür ve sevgiye layıktır. Gelecek nesillerin imanının kurtulması için otuz beş yıl sürgün hayatı yaşamış, üç kez hapse girmiş, toplam kırk ay tek başına hapiste kalmış, yirmi bir kez zehirlenmiş ve bunlar yetmiyormuş gibi milletimin imanını selamette görürsem cehennemin alevleri arasında yanmaya razıyım diyecek kadar fedakarlık göstermiştir.
Basit bir hastalığa yakalansak çalışamıyoruz. Nezle, grip gibi gelip geçici rahatsızlıklar çoğu kez programımızı aksatıyor. Oysa talebelerinden Mustafa Sungur ağabeye bende on hastalık var, bunlardan birisi sizde olsa ayağa kalkamazsınız demiştir. Onca hastalık, yaşlılık, işkenceye rağmen eser yazmaktan ve yaymaktan bir an geri durmamıştır. Bizim için her zaman istirahatini feda eden, bir an bile durmadan sürekli üreten bir kimseyi elbette gönülden sevmek ve tavsiyesini dikkatle yerine getirmek gerekir. Bütün hayatını Kur'an'dan süzülen Risale-i Nur eserlerine vakfeden, bunlar benim değil, Kur'an'ın malıdır diyerek kendisi bile sürekli okuyarak istifade eden bir zatın tavsiyelerini elbette can kulağıyla dinlememiz, şevkle yerine getirmemiz icap eder. Kendisi yazdığı halde onuncu sözü beş yüz kere okuması, onun risaleler hakkındaki nitelendirmelerinin ne kadar yerinde olduğunu gösterir. Onun manevi makamını, Kur'an'a ve İslam'a olan hizmetlerini, şahsiyetini, meziyetlerini, faziletlerini anlatmakla bitiremeyiz. Baştan başa Risale-i Nur sanki yazılı bir Bediüzzaman, kendisi de canlı bir Risale-i Nur'dur. Çünkü ne yazmışsa yaşamış, yaşamadığını da yazmamıştır. Tarihçe-i Hayat ve onu görenlerin hatıralarından derlenen Son Şahitler dizisi, onun özelliklerini ve büyüklüğünü anlatan eserlerdir. Koskoca ciltler dolduran bir meseleyi bizim bir yazıda anlatmamız zaten düşünülemez. Vefat yıl dönümü münasebetiyle bir kez daha diyoruz ki, onu tanımayı ve anlamayı kendimize dert edinelim. Onun nasıl manevi zirveleri tuttuğunu ve bizim henüz o zirvenin eteğinde bile olamadığımızı bilelim. Onu hakkıyla tanıyıp sevelim ki eserlerindeki mana çiçekleri açılsın inşallah. Ruhuna binler fatihalar, diyor Cemil Tokpınar T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.